Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem olan soğuk baklava tarifini vermek istiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tencerenin içerisine 4 su bardağı toz şeker, 3-4 diş limon tuzu ve 1 su bardağı su ekleyelim. Şeker eriyene kadar sürekli karıştıralım ve tenceremizi ocağa alıp kaynamaya bırakalım. Ocağın üzerindeyken de şekerimiz eriyene kadar mutlaka karıştıralım. Kaynamaya başlayınca 5 dakika boyunca kaynatalım. 5 dakikanın sonunda şerbetimizi ocaktan alalım. Ve şerbetin içerisine 4 su bardağı soğuk süt ekleyelim. Sütümüzü eklerken mutlaka karıştıralım. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimdir. Sütümüzü ekledikten sonra şerbetimizi soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğurken biz tatlımızı hazırlayalım. Tepsinin içerisine 3 yemek kaşığı tereyağı sürelim. Tereyağını sürdükten sonra bir paket baklavalık yufkanın yarısını alt tabanına yerleştirelim. Ama her katına muhakkak tereyağı sürelim. Kullandığım pakette 44 adet baklavalık yufka vardı. Ben hepsini kullandım. Şimdi yufkalarımızı tek tek yerleştirip yağlayalım. Kesinlikle hepsini tek tek yerleştirin. Yerleştirdiğiniz her katı 2 yemek kaşığı tereyağı ile yağlayın. 22 adet yufkamızı tepsiye yerleştirdikten sonra bir kase robottan geçirilmiş cevizi güzelce serpiştirelim. Ceviz yerine Antep fıstığı da kullanabilirsiniz veya fındık da kullanabilirsiniz. Her tarafına cevizi yaydıktan sonra 100 gram beyaz çikolatayı buzlukta donduralım. Robottan geçirip toz haline getirelim. Tatlının her tarafına güzelce eşit bir şekilde serpiştirelim. Bu tatlının olmazsa olmazı ara katındaki beyaz çikolatadır. Kesinlikle beyaz çikolatasız yapmayın. Ve sonra kalan yufkalarımızı da tekrar yerleştirelim. Aynı şekilde hepsini yağlayalım. Soğuk baklava büyük dilimler şeklinde oluyor. Ben bu şekilde ilk önce kesim yerlerini belirledim ve sonra kare şeklinde dilimledim. Dilimlemiş olduğumuz tatlımızı önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 180 derecede pişirelim. 1 saat pişirdikten sonra tatlımızı fırından çıkaralım ve tatlımız sıcak olacak, şerbetimiz soğuk olacak.
Hazırlamış olduğumuz bütün şerbeti üzerine gezdirelim. Kesinlikle şerbeti arttı demeyin. Vermiş olduğum ölçüye uyarak yaparsanız muhteşem bir sonuç elde etmiş olursunuz. Şerbet ilk başta size biraz fazla gelecek. O yüzden korkmayın, bütün şerbeti üzerine gezdirin. Şerbetini gezdirdikten sonra 1 saat dinlendirelim. Ve 100 gram çikolatayı robottan geçirelim. Ben 20 gram beyaz çikolata, 80 gram da sütlü çikolata kullandım. Her ikisini buzluktan dondurdum. Robottan geçirerek toz haline getirdim. Soğuyan tatlımızın üzerine çikolatamızı gezdirelim. Ve isteğe bağlı bir şekilde Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde sadece çikolatalı da tüketebilirsiniz. Soğuk baklavamızın malzemelerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan da alabilirsiniz. Şimdi sizlere tatlımın kıvamını göstermek istiyorum. Tatlım tamamen şerbetini çekti. Yiyenler tarafından tam not aldı. Kesinlikle denemenizi isteyeceğim bir tarif. Kıvamıyla, lezzetiyle, görüntüsüyle muhteşem oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.